Merhaba sayın seyirciler, Büyük Birlik Partisi Soma İlçe Teşkilatı'nın önündeyiz. Şehit lider Muhsin Yazıcıoğlu'nun vefatının sekizinci seneyi devriyesi sebebiyle düzenlenen lokma hayrındayız.
Kul huvallahu ehad, Allahu samed. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad. Ya Rabbel Alemin, onun arkadaşlarından ahirete giden bütün mümin ve müminatın da mübarek ruh şerifelerine hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Her türlü görünen, görünmez kaza ve belalardan, her türlü ins ve cinnin şerrinden sen bizleri ve neslimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ke Rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Yanımızda Büyük Birlik Partisi Soma İlçe Teşkilat Başkanı Ahmet Çelik var. Görüşlerinizi alabilir miyiz başkanım?
Evet, koskoca bir sekiz yıl daha geride kaldı. Rahmetli Şehit Genel Başkanımız Muhsin Yazıcıoğlu'nun acısı hala dün gibi içimizde bir sızı. Biz onu kalbimizde, ruhumuzda, hayalimizde ve sevdamızda yaşatıyoruz. Biz onu yaşatmaya bu dava devam ettiği müddetçe de devam edeceğiz inşallah. Şimdi bir süreç var önümüzde, nasip olursa on altı Kasım'da, on altı Nisan'da önümüze çıkacak bir referandum süreci var. Toplum şu anda gergin. Hakikaten çok gergin toplum. Toplumun büyük sıkıntıları var. Önce biz siyasiler kullandığımız söylemlere özellikle dikkat etmeliyiz ki bu toplumda ayrışmaya, ötekileştirmeye fırsat doğmasın. Biz toplum olarak, parti olarak biz insanların kardeşliğinden yanayız. Toplumun, neslin, bundan sonra gelecek olan neslin hayrına olacak her türlü şeyin yanında olacağız. Biz doğrulara doğru, yanlışlara kim yaparsa yapsın biz yanlışları eleştirmekle yükümlüyüz. Biz siyasetteki düsturumuz budur. Biz Somalı kardeşlerimize bu sonucun inşallah Somalı insanların menfaatine olacağı kanaatindeyiz. Yani inşallah on altı Nisan bu ülke insanı için hayırlı olur diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Bütün Somalı kardeşlerime saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Sağ olun.